Herkese merhabalar arkadaşlar. İdris Yurtseven karakterimle arkadaşlar Basan ailesinin mekanındayız. Devran Karabayır da bizi ziyarete geldi. Cimal de yanımızda. Sohbetimize, hasbihalimize kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Ferman, anlatmak istediğin bir şeyler varsa konuşmak istediğin anlat kardeş, dinliyoruz. Sohbetimiz bölünmesin, daim olsun.
Sadece tek merak ettiğim şey sevkiyatın ne zaman olacağı belli midir?
Tam olarak zaman belirtemiyorum. Ne zaman olacağı belli değil.
Kaç para lazım sevkiyata? Gene sınırsız mı?
Parasal konuda bir şey söyleyemiyoruz şu anda, detay vermiyoruz. Bir gemi yanaştırdım, radarlardan süzülerek geldi Türkiye'ye. Şu anda limanda duruyor, silahlar içinde bekliyor. Fakat bunun için şehire bir kural koydum Devran. Dedim ki herkes bu şehirde halka hizmet edecek.
Evet.
Bir mekan açacak kendine, bar olur, burger olur, pizzacı olur, fark etmeksizin. Halka hizmet edecek. Bizzat patronları olarak işte Devran sen, işte Ferman, anladın mı? İşte sallıyorum, Mendereslerden Rüzgar, anladın mı?
Anladım.
Bu arkadaşlarımız bizzat patronlar olarak mekana gelen giden kardeşlerimizi karşılayacak. Hoş geldin, beş gittin. İçeride sizin çalışanlarınız misafirlere hizmet verecek. Gerekirse mekana adam çağırmak istediğinizde adamlarınız reklam yapacak, sokaklara çıkacak. İnsanlara diyecek böyle böyle bir mekanımız var, buyurun gelin. Yani kısacası bu sevkiyatta halka hizmet eden kazanacak.
Bence çok mantıklı bir ilerleme abi.
Halkla iç içe olan, ailelerle hasbihalde olan kişilere silah vereceğim. Şehire zararlı, bir sike faydası olmayana bu şehirde yağmurlu havada su yok amına koyayım.
Size de bu yakıştı.
Duydun mu Cemal Bey?
Yani duydum duydum. Benim kafam
Benzinlikte kaldı sizin kafanız. Ben onu yakaladım.
Benzinlikte kaldı benzinlik.
Tamam tamam.
Evet.
ya sıçarım benzinliğinize şimdi.
Senin kafa benzinlikte kaldı.
İşte biz de onu merak ediyoruz işin doğrusu. Hani orada bir sikiş var orada da.
İstasyon kuracağım amına koyayım. İstasyonu kuracağım, paraya para demeyeceğim amına koyayım.
<laughs> İstasyon
Vallahi parayla da işin yok senin. Bedavaya mı yapıyorsun bu iş, ben anlamadım ya.
Yani ne bedavası ya, o kadar da.
Diyoruz Cimal sana biraz harçlık vereyim, para lazım mıdır? Şöyle bir 200 bin 300 bin ateşleyeyim. Yok patron, ben paraya lazım değil bana diyor.
Bana para lazım değil, ben parayı kırıyorum zaten hani her şey.
300 bin derken bu adam işte arabasında 5 milyonla geziyor.
Nereden kırıyorsun sen bu parayı işte, onu da anlamıyoruz ki. Cebimizden mi çalıyorsun bizim?
Benim bir gelirim var her yerden.
Nasıl var?
Nereden var senin bu gelirin?
Benim gece kulüplerim var, benzinliklerim var, her yerim var.
Nerede o benzinlik mi?
Striptiz şey club, buy club, buy club.
<laughs> Ya yok yok ya, sus sus.
Ondan sonra benzinlikler, pompalar artık ne tarafına, araba benzinliği değil artık.
Ya sus sus sus.
Neresine sokturuyorsa o pompaları. <laughs> Bilemiyorum yani.
Yok sus, ya, sus.
Ben sokturmuyorum canım ya. Ya benzin sokulur mu amına koyayım? Benzin araba için var.
İşte pompa pompa zaten.
Kendi götüme mi?
Nereye sokuyorsun o pompaları bilmiyorum. Araba gelmiyor hiç senin benzinliğe.
Tamam, ben bir şey söyleyeceğim.
Kameraları izliyoruz.
Belli her şeyin bir açıklaması var, tamam.
Belki
Amına koyayım yani Cemal Bey, Filipinler'deki benzinlik girişimi bunu nasıl açıklayacaksın? Bunu da bir anlat yani, neden Filipinler?
Ya o kadarını bilemem ben kardeş. Ben hani Filipin'i nereden bileyim?
Ya oğlum Filipinlere benzinlik açıyorum demedin mi sen bana geçen?
Yani niye amına koyayım?
Hatta açtım, kuruluş yaptım, tadilat bitti dedin, ruhsat aldım dedin.
Ya ben ya ya da <laughs> yok yok açma.
Neden Filipinler? 82 tane ülke var yani benzinlik açabilecek.
Ya İstanbul sınırları içindeyim ben yani. Daha Türkiye'ye yayılamamış.
Allah Allah. Neyse. Bir yanlışlık oldu herhalde.
Ya bu konuyu kapatalım.
Neyse bu konuyu kapatalım. Devran,
Benzinlik konusu mu? Efendim patron.
senin Karabayır ne alem ya?
Karabayır fırtına gibi esiyormuş ya, öyle dedi.
Kim dedi? Ben hiç şehirde göremiyorum.
Merici verdim bu ara vekaleten. Patron bizimkileri biliyorum ben yani, ben yokken mahallediler, ben varken şehirdelerdir. Mahallede keyifler yerindeymiş ama duyduğum o yani.
Mahallede keyifler yerinde ama halka hizmet yok Devran. Bu konuyu bir organize etmen gerek.
Vallahi yani sevgili patronum 5 yıldır götümüzde artık kıllar ağrıdı yani, hizmet hizmet hizmet, artık biraz da sefasını sürmemiz gereken yaşa geldik yani
Mahalledeki çay ocağını aktif mi edeceksin artık bilemiyorum.
Devran dayım sözünü kesiyorum ama bu karabayırlar mekanın önünde şarkı açmış, bak sesi buraya kadar geliyor.
sevgili patronum.
Dans ediyorlar.
Gece
burada bir şey
Böyle terbiyesizlik
ama yani ben
konuşuluyor, ayıp oluyor.
olur mu?
gerçekten bir şey yapamam yani, içiyor bizimkileri. Bunu patronum da bilir.
<laughs>
Bu adamlar müptezel yani sevgili İdris Baba, ben ne yapayım amına koyayım?
Devran dayı. Yani
Şu anki muhabbet değil, biz 5 yıldır aynı şeyi yaşıyoruz.
Ya Ferman, ya biz bir uyuşturucu
Buyurun ağam.
Devran dayı ben halledip geliyorum o zaman.
satıyoruz.
Sen rahat.
Herhalde başka bir şey kasıyorsunuz.
Biz bu uyuşturucu satıyoruz. Bu uyuşturucu çok başka bir şey, anladın mı? Yani nasıl bir kafa yaşattığını biz bile anlayamıyoruz.
Şş, Siz patlayalım mı?
Denemelik. Verin isterseniz biz de o kafadan yaşayalım.
Baksana. Bak bak aşağıda aşağıya bir baksan Ferman, Allah'ını seversen. Bak şuraya bir baksana bak.
Oo, bir dünya olmuş onlar ağam.
Beyler DTA'nın patlayın.
Bir dünya olmuş onlar.
Bak bak. Şu manyakları görüyor musun?
Oh oh oh.
Allah'ını seversen. Bak şimdi şuraya bir iki tane topuklarına doğru böyle bir ateş edeceğim. Bak nasıl kaçacaklar şimdi.
Baba baba nasıl kaçıyorlar ya.
Amına koyduklarıma bak nasıl kaçıyorlar.
<laughs> Sıkmayın sıkmayın siz.
Amına koyduklarım. Sıkmayın sıkmayın siz. Bak. Böyle bunlar böyle silah sesi gördün mü kuş gibi böyle kaçışıyorlar. 2 dakika sonra gene göbek patlatıyorlar. Hadi garip bunlar. Böyle böyle bunlar. Bunu böyle kabul ettik.
İşte maddenin etkisi budur işte.
Öyle öyle. Böyle kabul ettik onları. Onlar biraz sonra şarkı sesini müzikten geliyor sanarlar amına koyayım. Bak hala kopuyorlar aşağıda, görüyor musun? Manyak bunlar amına koyayım.
Onlar akıllanmaz ha.
Bunlar Cimal'in Bay Club'ında çalışıyorlar.
Mesela
Bay Club.
başka bir arkadaşımız da şu an ateşin üstünde oturuyor. Ağam sağınızda tam.
Yani değişik bir ortamın içinde şu an.
Bakayım. Nerede o ya? Aa, aa, aa.
Ateşin üstünde oturuyor.
Can gel biz de arkadaşlarla dans edelim.
Bak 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 nasıl oturuyor kuru kafanın üstünde. Allah akıl fikir ihsan etsin.
Etek altı tıraşı yapıyor herhalde abi.
Arif gel biz de
Etek altı tıraşı yanımda.
Götünün kılları yanıyor. Adam uyuyor amına koyayım.
Devran dayı.
Bir kova su getirin istiyor.
Ellerini kollarını koymuş. Keyif yerinde.
Uzaklaştıralım mı Devran dayı?
Arif gel dayı.
Ya bırakın çocuklar eğleniyor aşağıda.
Ellemeyin, kendi hallerine bırakın ya.
Ellemeyin. Sal kendi ellerine.
Kafasını yaşıyor, bırakın.
Cimal buradan sonra nereye geçiyorduk biz?
Ağam, ağam edepsiz şeyler oluyor ağam aşağıda.
Bundan sonra gidecek bir yerimiz kalmadı. Kaçakçılar vardı, onlar da şehirde yokmuş.
Tamam şu kumarhaneye gidecektik Alpay'ın.
Ama yani Cemal Bey 50 tane euro şey dedim, çok
Bir ara bakalım.
Arif gel.
özür dilerim.
Arif gel.
Arayayım.
Ara bakalım.
Benzinlik lafı oldu, hemen gidecek yer kalmadı falan.
Can.
Sıkıntı yok Devran.
Ya Devran amına koyacağım ya.
DT alsana. DT alacağım.
Arif gel.
Şimdi Alpay Kara Kasap var. Tanıyanınız var mı aranızda? Tanışan.
Çok yakından tanıyorum kendisini.
Aranız nasıl, iyi mi?
Aramız şehre ilk geldiğimde çok güzeldi ama ondan sonra zaten kendisi biraz açıldı, yurt dışı, şehir dışı
Alpay, Cemal ben hadi oğlum.
Evet şu anda gene buralarda.
gezmeye başladı. Şehirde bulamadığım için çok da böyle haşır neşir olamadım ağam yani. Muhabbetimiz falan var, hala devam ediyor, dostluğumuz var. Ama kendisini çok görmediğim için
Şimdi kendisi çok güzel bir kumarhane açtığını söylüyor. Olay olduğunu söylüyor kumarhanenin. Bir gidelim bakalım orada bir kumar oynayalım, bir siftah yapalım, aynen öyle.
gidelim siftah yapalım ağam. Gidelim ağam.
Bir haber gelsin bakalım Cimal'den, bekleyelim onu.
Heh, sağ ol kardeşim.
Devran sen de yaptın yolluk cigaranı gene.
Hadi helikopter var, helikopterle gidelim ya, ben süreceğim.
Haydi haydi hazırmış Alpay.
Yolda bak sigara da vereceğim size.
Cimal
Sen sürmesen daha iyi olur. Çok güzel park ettin oraya.
Hey.
ne yaptın?
Hazır hazır Alpay.
Nereye gidiyormuşuz?
Devran, buraya ben sana pist yaptım.
Atlas sen de bize gel.
Sen oraya park ettin.
Tamam attı kapı
Nereye
Ya ben 60
numarasını bana da.
gidiyormuşuz harbi?
shift.
Attı mı konumu? Konum attı mı konum?
İki tane varmış.
Kapı numarası bende.
Tamam.
Attı attı. Attı attı.
Tamam hadi arabayla çıkalım biz, arabayla.
Daha helikopterle bulamayız ki.
İdris Bey.
Arabayla çıkalım.
İdris Bey.
Efendim.
Numaranızı alabilir miyim rica etsem?
Vereceğim.
Bu ne önüne
Cemal.
yürü amına.
Cemal Ferman'a numaramı ver.
Senin numaranı ver.
Heh. Bizim araç ne tarafta ya? Heh, bu tarafta. Cimal. Eyvallah ben bu tarafa bineceğim. Cimal sür arabayı. Söyleyin şu Cimal'e gelsin buraya.
Bakayım şu arabaya.
Sen sür sen. Sen geç direksiyona geç.
Ben mi süreyim?
Heh.
Tamam Atlas bin.
Hadi hızlı. Dur bakalım hızlısından gidelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İdris Bey, sizinle bir oturup çay içmek isterim.
Şu anda yola çıkıyoruz. Daha sonra inşallah. Evet yola koyulduk arkadaşlar. Şu anda gidiyoruz. Evet geldik.
La hele şükür geldik ya.
Şöyle geç karşı şeride park et.
Hele şükür geldik
Karşıya karşıya çek. Karşıya çek.
ya. Tabii.
Heh, kaldırma bırak. Böyle. Eyvallah.
Baksana bizimkilere nereye çektiler arabaları ya.
Atlas sen bir tükür gel istiyorsun.
Ferman, söyle sizin çocuklara araçları çeksinler karşıya.
Buyurun abi.
Kalabalık yapmasınlar fazla.
Tamam.
Mekanı kirlet.
Alpay!
Abim.
Ayaklarını yere sürttürür. Şöyle ayaklarımızı yere sürttürelim evelallah. Böyle sağlam bir giriş yapalım.
Eyvallah. Buyur abim, buyur abi, gel hele gel.
Ayağımızın kirini burada bırakalım. İyi niyetimize girelim.
Hoş geldiniz Cemal Bey.
Buyurun abi.
Tamam. Vay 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 vay.
Merhabalar, merhabalar. Oo, hazırlamışsın
Merhaba abim, hoş geldin abim.
Geldin abim.
Ramiz.
Dur dur. Abim sen devam et abim
<laughs>
Ramiz.
sen bizi. Ya.
Ramiz ben bu tamam kardeşim. Ha.
Aman biraz geriden yürüyelim beyler. Biraz geriden yürüyelim.
Eyvallah, eyvallah.
Öyle gel abim.
Nereden geçiyoruz kumarhaneye?
Oo. Oo.
Buyur abi.
İdris Yurtsever'in çıtırları da burada.
Oo, siz güzel iş yapmışsınız ha. Böyle gizli kumarhane, yeraltı kumarhane falan.
Abi hangi işimiz güzel değil ki abi?
Saralı yedim öldü sus.
Nasılsın Cemal abi?
Ya biliyorsun polisler
Allah elinize sağlık.
Ya şuna uğraşayım.
bırakmıyor.
İdris Yurtsever'in
Rahat rahat çalışalım.
Güzel olmuş, güzel.
çıtırları da burada.
Gel gel.
Gacılarında maşallah var ha.
Saralı önden.
Ha, tabii tam senliktir ha.
Ey senin içindir ha abim.
Kapı da tam arkada kalıyor.
Tam İdris Yurtseven'e göre ha gacalar.
Bunu Kurtlar Vadisi kumarhanesi gibi.
Öyle dayım zaten öyle.
Buyur abim önden.
Oh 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 maşallah maşallah.
Efendim Cemal Bey.
Maşallah. Nazar değmesin inşallah.
Kızlar yürüyün, kızlar yürüyün kızlar.
Şeref verdin abim.
İçerisi çok iyi olmuş ya, resmen yer altını kazmışsınız ya.
Kızlar.
Neler yapmışsınız sizi böyle.
Ya çok para gitti ama olsun değdi.
Maşallah değmiş değmiş. Biz buraya geldik ama öyle boş gelmedik ha.
Ferman Bey, İdris Bey'in yanını boş bırakalım.
Doğrudur.
Şu arkamdaki ufak bir bırakırsan yakınımı benim.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Merhaba İdris Bey. Aman aman kimleri görüyorum ya.
Alpay Bey, 18 yaşından küçükleri almıyor muyduk Alpay Bey?
Abim ne yapıyorsun?
Beyler şu kim şu?
Evet.
Şuraya.
Merhaba, merhaba Alpay kardeşim.
Bir dakika, bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Ben bayağı açacağım.
Nasılsın?
Alpay
Şöyle
Elhamdülillah, elhamdülillah.
hayırlı olsun.
Maşallah var.
Alpay,
Sen ne yapıyorsun?
Çok şükür otur abim.
mekan sahibi olarak şöyle bir kurpiyer belirle kendine.
Hadi bak bak.
Abim ben olurum.
Kurpiyerimiz.
Kardeşim kurpiyer benim.
Yanımdan bir kaçar mısın kardeşim bak.
Çık bakayım.
Hanımefendiyle arama giriyorsun. Arkamdan çekil.
Allah Allah.
Çekil.
Çık şuradan.
Çık bak makarnanın bir tarafına. Şimdi sikeceğim bir tarafını.
Eymen nerede Eymen?
Amına koyacağım ya.
Atlas ben bir lavaboya gidip.
Hadi arkadaşlar, paralı olan arkadaşlar otursun bakayım masaya.
Maşallah maşallah maşallah. Maşallah.
Heh. Patronum oradan bir viski getir bakayım.
Maşallah.
Beyto çalış oğlum. Bir
Abim.
Bu
buzlu viski yap.
Abim beğendin inşallah.
ayakkabımın bağları çözüldü ya.
Heh. Bana da oradan bir vodka
Ver.
Ayakkabım bağcıklarını bir bağlayayım.
getir bakayım. Hadi çabuk çalış.
Ayakkabının bağlarını bağla.
Devran Bey nasılsınız?
Bir bakayım, bağlayayım şöyle bir. Bir dakika ya.
Vay kardeşim sen nasılsın?
Teşekkürler.
Ayakkabımın bağcıkları çözülmüş.
İyi.
İdris Bey siz zahmet etmeyin, ben bağlarım.
Ha.
Ya Ahmet oğlum kaç.
Yok ben bağlamak istedim ya.
Evet Devran, kurpiyer sen misin?
Tabii ki de. Şimdi kimler oynayacak?
Evet, kimler oynuyor?
Hocam ben oynuyorum.
Ben oynayacağım.
Şimdi masanın etrafında bir Cimal burada mısın?
Cemal Bey tuvalete gitti.
İşemeye gitti.
Benzinliğe gitmiştir o, benzinliğe gene. Amına koyayım.
Aman abi aman.
Arkadaşlar şu masada oynamayanlar uzaktan izlerse sevinirim. Uzaktan izlemeyenin de kafasını koparacağım. Ha oynamıyorum deyip masanın yakınında gezenin üstünde ne parası varsa yoksa da arabasından haczeder alırım. O kadar söylüyorum.
Sati gel Sati.
Sike sike oynatırım. Kardeş sike sike oynatırım bak, şu an müsait değiliz, kumar oynayacağız. Arka tarafa. Arka tarafa lütfen.
İdris Bey saygımız
Eyvallah.
Bir bardak alabilir miyim?
Biraz arkaya gidelim. Biraz arkaya
Masa başından çıkarsanız sevinirim. Hadi arkadaşlar. Evet. Kaç giriyoruz bahis arkadaşlar? Ne kadar bahis giriyoruz?
Para var, para var. Bir 250'den başlayalım.
Evet, 250'den başlayalım. Ben bir 250 bin gönderdim arkadaşlar. Hızlı oynayalım lütfen.
Evet baba, hemen seriden paraları alalım.
Devran Bey ama şöyle bir tadında olsun istiyorum. Hani bahisler kapandı, bol şanslar falan, anladın mı?
Tabii.
Heh.
Evet şimdi önce bir bitirelim.
50 bin Devran Bey.
Ares kardeşim. 50 bin olmuyor maalesef. 250 bin lazım. 200 bin daha atacağız. Ares Bayraktar. Evet arkadaşlar, bugün büyük bir masada büyük konuklarımız var. Ares Bayraktar'la biz anlaşamıyoruz. Heh, şimdi oldu.
Nerede lan?
Kasanın.
125 oldu.
Evet, 4 kişilik bir oyun yapacağız arkadaşlar. Kurallar belli. Tekli bir zarımız var. Tekli bir zara ilk başta bir sıralamaya gireceksiniz. Bu oyunun üzerinden devam edeceğiz. Buyurun zarları alalım.
Evet, attık.
Erkut yer değişir.
Evet, geldi, Geldi.
Alpay'ın şansı yerinde.
Dizilin beyler, bağırmayın, bağırmayın, dizilin, bağırmayın.
Evet, bir kişi daha var, hadi artık. Evet,
Evet, sonuncu biz olduk, belli oldu.
Diyemezsin zaten.
Evet. Alpay bir tane sayı seç kardeşim. Önündeki kağıda yaz. Sırasıyla Ares devam ediyor, Ferman devam ediyor, en son patron.
Ben
Evet, 4 seçti. Ondan sonra Ferman sen seç bak. Yok, kim seçiyor? Ares sen seç, Ares.
Evet.
Ares sen seç.
Ferman sen seçiyorsun şimdi.
Gel gel.
12 değil oğlum. Kaçla kaç arası seçiyoruz biz rakamları Devran?
1 ile 10.
1 ile 6 arasında.
İki tane seçiyorsun.
O zaman
Bir tane, bir tane kardeşim, iki değil.
Ne konuşuyorsun?
Tamam. Evet İdris Bey siz de.
Ortalık 56 oldu amına koyayım. Bak 4 2 5. Tamam mı? 1 ile 6 arası mı seçiyoruz?
Bende, takip bende. Evet evet.
Amınıza koyacağım, bir susun arkada ya.
İdris Bey vurayım mı?
Ya sus! Oo, arkadan Damla Kara Kasap da geldi. Ben de 3 seçeyim. Ben de 3 seçtim.
Evet, ilk zar boşa döndü arkadaşlar. Bir daha çeviriyorum, bol şans. Evet 5 geldi. Ares Bayraktar yaklaş kardeşim.
Maşallah.
Yaklaşıyorum Devran Bey, yaklaşıyorum. 325
Biz araba amına koyayım. 250 bin verdik.
Verdik ya.
Biz ara 250 bin baydık. Bu nedir ya?
Amına koyacağım.
Al kardeşim,
Bu kadar kalabalık oynanmıyor. 3 kişi oynamak lazım bunu. 3 kişi. Bir kişi çekilsin aradan şimdi.
Şimdi şöyle yapacağız.
Ben bir çekileyim.
Boşa sayılar düşüyor.
Şu şeye gideyim, bir gideyim.
Bayraktar ailesinden bir kişi gitsin.
Evet Ferman sen mi çıktın?
Hocam Bayraktar ailesi yok.
Tamam. Sadece ikiniz de mi?
250 bin alalım.
Tamam üçümüz oynuyoruz. Hadi bakalım.
Hocam ben de çekiliyorum.
Sen de mi? 2'ye 2 mi? Tamam hadi bakalım.
Abim.
Ferman neredesin canım benim? Neredesin?
Al bakalım Devran.
Göremiyorum seni.
Hadi bakalım.
Evet İdris Bey 86 attı sizde. Evet, Alpay kardeş 9 attı.
Devran yanında durabilir miyim?
Tabii tabii dur kardeşim.
Ben de böyle bir seçtim o zaman.
O zaman alışverişler arkadaşlar, bol şans. Evet Alpay kardeş.
Püh amına koyayım.
Ne akıyor bu akşam?
Sağlık olsun. Gelip geçicidir paralar.
Evet alalım paraları.
Devam mı abim?
250 bin devam. Bir 50 daha 250 yapacağız, sonra yükselteceğiz.
Evet. 250 mi?
Aynen abim.
Evet İdris Bey, parayı alalım sizden de.
Abim koydum buraya biraz.
Evet şimdi sırasıyla atıyoruz.
Evet hadi bakalım. Püh amına koyayım, Alpay bugün bizi sikecek.
Evet Alpay önce sizde kardeşim. Alpay bugün Tokat'a gelmiş ya, Pataküre girişti.
2 geldi 2.
Alpay vurduk.
Hop aradan gene aldım öyle alcal.
Geldi.
Helal olsun abime.
Silah çekmiyoruz beyler, aman aman.
Eyvallah.
Evet buyurun patron. Arkadaşlar 500 bin yapıyoruz şimdi. Bir 250 bin daha
Abim.
250 daha mı?
alayım patron.
Hop.
Evet.
Ara ver la.
500 binden devam ediyoruz.
Ver
Evet bir daha atmanız gerekiyor. Çok özür dilerim.
Bir dakika bir arayı açalım hele bir sakin sakin.
Kurallarımız var. Aradan sonra İdris Bey.
Attım attım, benim zarım geçerlidir.
Ama şimdi kurallarımız var İdris Bey.
Yok ben yani ayarladık.
Arkadaşın Yani.
94 güzeldir yani.
Abi karşı taraf için de sorun yoksa bizim için de tabii ki sorun yoktur.
Var mıdır Alpay?
İdris Bey bir teklif sunabilir miyim?
Bitti.
Abim.
Ya.
Alpay 500 bin ver kardeşim.
400 bin girelim abim.
Verdik artık.
Kasa bugün Lilloş.
Verdik artık verdik.
Parayı aldık Alpay.
500'e tamamla sen onu.
Geçti. 500 bini ver.
Şş, hatunlar bir öpün bakayım beni, bir şans verin.
500'e al keleşimi koyuyorum.
Bir öpün bakayım beni, bir şans verin bana, şans verin.
Eksik mi var Alpay Bey? Verelim istersen.
Abi.
Keleşimizi koyduk.
Arkamdan çıkın arkadaşlar.
İdris abi ben de öpebilir miyim?
Çık arkamdan. Çık. Çıkın. Çık çık.
Beyler burayı da sakinleştirelim.
Haydi.
İdris abi.
Oğlum çık çık.
Ben oradan bir tane keleş geldi.
Şuradan bir çık. Şu tarafa geç.
Uyar ya Alpay bizim kardeşimiz. Keleş verdi oradan bir tane.
Ya çıksana çık.
Attırırım o zaman paraları.
Alpay kardeş.
Bekliyoruz.
Evet seçin.
Gelsin o zaman şöyle ya.
Oo sen gene kazanmışsın ya.
Hop selamun aleyküm.
Yo yo. 3 geldi.
Kazandık.
Evet.
Hay babam vay.
1 milyon. Selamun aleyküm.
Keleş var. Şöyle bir tane.
Abim açıldı ya.
Bir de 250 bin verdi Alpay kardeş.
Oh oh maşallah.
Alpay kazanmış maşallah.
Tamam.
Abim
Eyvallah. Buyur.
150 bin giriyor musun?
Gel girelim.
Aman aman
İdris Bey sonradan dahil olabiliyor muyuz?
Hemen şimdi kardeşim 150 bine boyun düşmez. Bir 100 bin daha versen oradan. 250 bine bir kişi daha alırız masaya.
Valla paramız bitmiştir ha.
150 bin gönderdim. Hadi bakalım. Son zarımızı atalım.
Ne oluyor orada?
Hala bismillah.
İndir silahı indir.
Evet.
Hadi bakalım.
Alpay kardeşim.
Seç.
Gel benimle. Barış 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 Barış. O
Ya da başladı ya.
Tebrikler.
Alpay kardeşim kazandı. 250 bin İdris Bey atın artık.
Kaç kişi oynuyor dayı, ona
Başlayalım diğer kardeşim.
Attım.
göre girelim. Kaç kişi oynuyor?
Bir kişi daha atacaktı burada. Hadi kim var?
Evet hadi.
Devran Bey çok uzaktasınız.
Bir dakika baba.
Aman aman aman.
Kardeşim boşaltsanıza kurtyerin yanını
Yaş 70 bitmemiş ya.
Heh. At kardeşim Ferman sen de zarı bir saniye arkadaşlar.
Haydi Ferman hızlı.
Şu arkadaş var ya Ferman'a müsaade etsin.
ben de şans yok ya.
Bak, şu arkadaş Oynamıyoruz zaten.
İki rakam mı seçiyoruz? Aradan çıkar mısın kardeşim?
Aynen abim.
Benim mi söylemem lazım illa?
Doğru.
Ya oynamayan çıksın diyor adam burada. Niye hala
Son zar ne geldi Devran?
Yedi yok.
Sana geldi sen söyleyeceksin sen.
Sırasıyla söylüyorum, İdris Bey iki tane seçin, peşinden Alpay 2 seçecek, sonra Ferman Bey 2 seçecek.
Kardeş, bir şey sorabilir miyim?
Hadi bakalım.
Sen niye farklı giydin bu adamları?
Bak tek atıyorum.
2-2 seçiyoruz.
Al.
Maalesef yanlış yaptınız İdris Bey. Evet sırasıyla Alpay Bey.
Ben doğru yaparım kardeş. Bak.
Vay.
İdris Yurtseven tek doğru ve gerçektir kardeş.
Alalım paraları.
Kumar böyle oynanır. Gel öpeyim seni bebeğim. Bak bana bakayım.
Evet 3 kişi 250 binden 750 bin attık.
Bebeğim benim. Şans getiriyorsunuz bana.
Selamun aleyküm.
Oğlum bakmayın lan patrona.
Bebeğim benim. Bana adeta şans veriyorsunuz.
Kafanızı eğin lan yere.
Arkanızı dönün beyler.
Evet.
Ya
Abim.
Heh.
oğlum açın mekanı.
Müsaaden varsa çek.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Videomuza burada kapanış yapıyorum. Sizden çok ufak bir ricam var arkadaşlar. Şu sol altta abone ol butonu var arkadaşlar. 2 saniye ayırıp bir abone olup bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Beğenip yorum atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.